Hepinize tekrardan merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün şey göstereceğim. YouTube'da profil resmini değiştiremiyorsunuz bildiğiniz üzere. Buradan şöyle bir açılsın. Şurada aslında normalde bir fotoğraf şeyi oluyor. Arkadaşlar bunu yapmak için ilk önce Google'a giriyoruz. Buraya Google yazıyoruz. Google Plus yazıyoruz şu şekilde Plus. Nerede Plus? Direkt sadece arkadaşlar hiç profil falan yazmanıza gerek yok. Direkt yazın. Böyle burada Google Plus bu tıklıyorsunuz. Sonra geliyorsanız bu benim ikinci kanalım arkadaşlar. Bunu da yönetebiliyorum. Şuradakine giriyorum arkadaşlar. Kendi normal kanalıma giriyorum. Tabii şu da olsun bir. Evet. Profil resmi diyorsunuz arkadaşlar. Profil resmi değiştir diyorsunuz. Değiştir şu var burada. Basıyorsunuz. Fotoğraflarınız diyor. Arkadaşlar buradan eski fotoğraflarınızı falan koyabiliyorsunuz. Ee, burada benim, benim seçtiğim fotoğrafı e, göstereceğim şimdi. O fotoğrafınızın üstüne tıklıyorsunuz. Böyle eski fotoğraflarınız çıkıyor. Çektiğiniz eski fotoğraflar. Mesela benim Berat'taki fotoğrafım. Ee, buradaki bütün fotoğraflarım burada duruyor arkadaşlar. Ee, o yüzden ben zaten seçili benim fotoğrafım. Şurada gördüğünüz üzere seçili. Şimdi arkadaşlar YouTube'a girelim. Seçtiğim bu normal şeyimiz arkadaşlar. Ama Alperen mesela kendi kanalına e, şey koydu diyelim. Resim gene arkadaşlar benim koyduğum resim burada çıkmıyor. Berat'la ikimizin fotoğrafı çıkıyor. Buna tıklayınca Sayfada çıkıyor zaten kendi fotoğrafı. Tıklayınca çıkıyor. Belki öyle de gözüküyor. Burada Poyraz Gürleyik yazıyor. Burada Poyraz Gürleyik yazıyor ama ayrı fotoğraf yok arkadaşlar. O yüzden gördüğünüz gibi buradaki videolarımı da izleyebilirsiniz. Tabletinizden, telefonunuzdan. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir tane de video atıyorum şu an. Bunu durdur durduruyorum şimdi arkadaşlar. Bay bay.